Bu yollar yüzünden 2-3 gün okula gidemiyoruz. Evet, eve gidiyoruz, derslerimize çalışıyoruz ama yarın kalkıyoruz, diyorlar ki okul yok. Yollar bozulmuş, sel gelmiş buraya. Yani biz de çocuğuz, bizim okumamız gerek, bizim bir şeyler öğrenmemiz gerek. Tamam, sevişçelerin umudu yok da ama bizim umudumuz var. Biz okumak istiyoruz. Bu çocuklara yazık çünkü bu çocuklar sabah uyanıyorlar, toparlanıyorlar. Servise gidecekler ki yok okul yok diyorlar. Sonra da git eve yat. Burada şimdi gördüğünüz gibi arabalar çamura saklanmış. Diğer de Çobanpınar köyünde bir araba mahsur kalmıştı çamurda. Tam saat 6'ya kadar çocuklar çamurda kalmıştı aç. Arabamız çamura saklandı. Biz de hepimiz üniformalarımızla, ayakkabılarımızla, her yerimizle çamura saplanıp hocam arabaları itiyoruz. Yani biz de çocuğuz yani.
Vallahi tedbirem perişanı. Hem روز حالی ما ew روکه مثلا چهار روزی بچه در کردیه دنیا خوش هم بچه شیم بچین همه روز حال ما اوه سپیله هم بچه من درسه هم گوی درس کوان کیم هم بینی چی هم دهن رکی داده که من نکره ده حتی هم کره عربی خود داری خینین. والله بکس بشفر یعنی نزون عربی پاجون مجبوریم پال دنی شو نزون عربی پاجون مجبورین هوی کارو مدکن.